Bu saç kurutma makinesini otelde kullandım. Çok güzel, hafif, hemen saçı kurutuyor. Bakın böyle bükülüyor. Gördünüz mü? Yani tam yolcu işi. Size sesini de duyurayım. Bakın böyle açıyorsunuz tekrar. Normal saç kurutması haline geldi. Sonra şöyle. Burası ılık üflüyor. Burası da kaynar, sıcak üflüyor. Markası Raps. Ben çok beğendim. Sesi de bu kadar. Sesi de iyi, hafifliği de iyi. Orada yuva yapılacak yer var mı diye bakıyor. Karaburun'daki saç kurutma makinesi de bu. Bu da gayet güzel iş görüyor, ufacık. Gördüğünüz gibi elimle kıyas edin. Minik bir şey. Markası Sinbo. Şurada da ayrıntıları yazıyordur. Resmini çekelim. Evet. Çektim. Bu da güzel. Sesini de göstereyim size. İki ayarı var. Biri bu. Biri bu. Stop falan etmedi. Güzel çalıştı. Kuvveti de iyi. Yani güzel kurutuyor.